Merhabalar. Bugünkü dostlarla olan yemeğimizde ciğer. Kesinlikle ciğer. Ciğer yapacağız dostlarla. Her hafta sonu buluşuyoruz. Bu arada Hamzacığım, bu rakı benimki mi? Şu mu senin? Bu mu benim? Evet, çok güzel. Gördüğünüz gibi yok yok. Salataların birkaçını ben yaptım. Diğerlerini tabii mimarlarımız var. Onlar yaptılar. Ellerine sağlık. Çok da güzel sevgilerini kattılar. Şimdi gel bakalım şurada ciğeri göstereyim, mangalımızı göstereyim. Olmazsa olmaz şalgam. Kesinlikle sofrada olacak. Ciğerlerimiz burada. Ekmeğimiz burada. Olmazsa olmaz incecik lavaş. Arkasından kesinlikle parmaklarım gözüküyor. O kadar ince olacak. Burası ateş. Odun kömürü. Kesinlikle odun kömürü olacak. Mangalımız da burada. Birazdan pişireceğiz. Pişirirken görüşmek üzere. Daha çok güzel.
Kız al konuşuyor, Alper çekemiyor diyor, o da gidiyor. Ay koymasın onu canım. Koyma bende iki kat olanları. Benden şey istedi. E, yoğurtlu kömbe bir de patlıcan kızartması.
Keseceğin için aralardan
E, Ebru da bizim Mesut'un
yaklaştırırsın arada, tamam mı?
Son lokmayı ağzıma aldım ama damaklarım
Çekiyor.
Ha, evet.
Tamam. Ciğerin pişirmesinin bir püf noktası var. Bugün onu göreceğiz. Ciğerlerimizi
Yok, koydu koydu.
mangalımıza serdikten sonra takriben e, bir bir tarafını pişirip e, diğer tarafını da az bir şey pişirdikten sonra
Bir ciğer bir
Toz biberle olan bir karışımımız var. Toz biber ve tuz. Bunu üzerine serpmek suretiyle
Sandalyeye şey
pişirmeye devam ediyoruz. Birazdan e, şimdi ben göstereceğim size. Şunları bir düzeyim. Bazı şişlerimiz uzun, bazıları kısa. Ha, o açıdan. Şimdi gruplara ayırıp e, daha güzel ters çevirme işlemini yapılıyor. Şu an bir tarafı hemen pişti. Ciğer o kadar et gibi dirayetli değil. Hemen pişiveriyor, anasını satayım, atıyorsun. E, bir tarafı hemen pişiyor. Bir tarafı az bir şey piştikten sonra karışımımızdan serpiyoruz. E, sıfırdan serpmek aslında e, öyle de olur da böyle benim kendi stilim bu. Bunu böyle kullanıyorum. E, bir tarafına attım şimdi. E, birazdan e, diğer tarafını çevirdikten sonra o tarafına da yine e, bu karışımı tuz ve toz biber, ya, bunun bir sırrı yok. O karışımımızı atacağım. Bu arada biraz da yerlersek, yerleme aparatımız da çok güzel. Tabii ne olacak? Yaylalık bir yerdeyiz. Yeşillik. Yeşillikler arasında harika bir yer burası. Osmaniye'nin Ürün Yaylası. En güzel evlerden birindeyiz. Şu anda yine ters çevirdim. Yine karışımımızdan atıyorum. Toz biber ve tuz. Başka da bir numarası yok. Ciğeri bir müddet e, bu şekilde pişirirken yine aa, bu ciğerleri çok çabuk ters çevirmek, suyunu kaybettirmeden, suyunu kaybettirmeden yine çeviriyoruz. Diğer tarafını da. Diğer tarafı da biraz piştikten sonra bunları bir çiçek demeti haline getirmek suretiyle pişireceğiz. Asıl püf noktası bu ciğerin pişirmesinin. Ha, nasıl mı? Şu şekilde artık bir rulo çiçek demeti haline getirip e, Mangal üzerinde devamlı evet, çevireceğiz. Çünkü bunu yapmamızın amacı da e, yağın, o kuyruk yağının e, birbirlerine olan e, temasıyla daha güzel, daha bir e, tat cümbüşü, yani lezzet cümbüşü haline gelecek olması. Ve e, közümüz ne kadar kuvvetli veya kuvvetsiz olursa olsun e, ciğerler yanmaz bu şekilde yapıldığında.
Daha koyuyorsun, gidiyorsun aynı arabadan alıyorsun.
Evet.
Bunu da mı kaybettin?
Arkadaşlar ciğeri gömdük. Vallahi pişirmemizle yalayıp yutmamız bir oldu.
Masanın son hali de bu.
Dostların hepsi yedikten sonra kaçtı. Masanın son hali bu. Vallahi. Evet, bu hafta ciğerin yapılışını, pişirilişini, yapılışını değil de pişirilişini gördük. Yedik, dostlarla gömdük. Vallahi sizleri de bekleriz. Bu videoyu izleyip de canı çekenler varsa eğer affedin bizi, ne yapalım.